Reçeteli kenevir yağı içtim. Araba kullanabilir miyim? Takipçimiz de kanser hastasıyım. Kenevir yağı beni kurtardı demiş. Bu arada ek bir bilgi olsun. Kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatabileceğini, hatta öldürebileceğini ben şahsen inanıyorum. Çok derin bir araştırma yapılırsa bu şekilde bilgiler var derler ama ilaç sektörü ilaç satabilmek için kesinlikle onaylamaz. Neyse, bugünkü konumuz trafik. Eğer doktor sana reçeteyle kenevir yağı yazdıysa sakın direksiyon başına geçme. Peki neden? Türkiye'de kanun çok net. Araç kullanırken üzerinde uyuşturucu ya da uyarıcı madde çıkarsa reçeteli bile olsa fark etmiyor. Yakalandığında direkt uyuşturucu etkisinde araç kullanma işlemi yapılıyor. Sonuç ehliyetine beş yıl el koyma, yüksek para cezası ve adli süreç. Yani reçeteli içtin, polis çevirdi, teste teste geçmiş olsun, ceza yine aynı.
Teste çıktı.
Almanya'da bu konu serbest gibi gözüküyor ama trafiğe çıkabilmek için tıbbi kenevir alınımını, alınımını çok iyi şekilde ayarlaman ve ispatı için doktorun yazdığı reçete hariç özel bir psikolog muayenesi ve olumlu rapor şart. Unutma, ilaç da olsa kenevir aldıysan direksiyon senin için yasak. Hakkını bil, yoksa Türkiye'de beş yıl ehliyetsiz kalabilirsin. Sorularını yorumlara yaz, görüşelim. Takipte kal, videoyu beğen. Seni bu gibi konularda doğru yönlendirmek için buradayım. Unutma, hayat bir yolculuk, dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.